Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir haberim var. Bugün sizlere iki resim defterimdeki bu yeni olduğu için hazır resim defterim var. Bunda çok resimim var. Resim yapacağım. Bir de şu kalemlerle, boyalarımla bundan bir resim çizeceğiz. Hepimiz tabii ya buna ya da şuna çizeceğim istediğimi. Ben bunu miniş resmi olduğunu karar verdim. Miniş resimlerimi yapacağım. Bunda da karışık yapacağım. Yani bunda kararımı seçmedim. Bir dakika. Heh. Şu Blight'ı da yapabilirim ama yapmayacağım. Bende zaten bir tane Blight var. Ve iğrenç bir Blight oldu o. Buradan seçemedim daha. Böyle. Seçemedim işte. O zaman ne kadar seçmek zorundayım. İlk resimlerimi göstereceğim dediğim gibi arkadaşlar. Bunu gösterdim sizlere. Öbürünü göstereceğim. İlk şöyle ilk resimlerimden var. Bu da ilk resimlerimden. Bu değil ama. İlk resimlerimden. Bu Blight. Bunu daha güzel yaptım. Ve böyle yaptım. Şöyle. Buna söylediğim Yeşilay Kulübü yaptım bunda. İsterseniz siz de yapın. Nasıl anlatıldığını bulamadım. Böyle. Başım ağrıdı. Böyle. Ha, bu biraz iğrenç oldu. Zuzu ile Minka var. Böyle şeyler var. İşte şu resmi var. Bunu bir videoda yaptık sizinle. Şunları da. Şunları da. Şunu da. 3 aboneye teşekkür ederiz yazdım. Burada burası da boş. İlk önce bu bitsin. Yeni defterim beklesin isterseniz. Evet, ben de isterim. Çok isterim. Bu kalemlerim ya. Kurşun kalemlerle yazmayı hiç yazmadım onlarla. İlk önce resmimi seçeyim. Evet arkadaşlar, ben buldum. Bundan yaptım. Annemin iş yerinde yaptım. Ben açayım. Böyle periminişler falan da var. Evet. <laughs> Ben şu şeker miniş alacağım. Bir dakika, benim öbürküler nerede? Bekleyin, ben de şunun baykuşlusu var. Buldum. Evet. Buldum burada. Bu arada arkadaşlar ben bunu alacağım. Alacağım. Şöyle de göstereyim. Bunu da göstereyim. Ben şöyle de istiyorum. Adını alacağımı bilmiyorum. Belki karamel almak istiyorum ama. LPS işi. Git. Uy, merhaba. Gerçek resmi burada arkadaşlar. Bunu arıyor. Arabayı şurada. Böyle. Hadi resmimizi seçelim. Burada da var. İstemiyorum onları da açmak daha. İstemiyorum açmak. Ben mor kalemi seçtim. Ya da mavi mi istiyorum. Ben çok mavi rengi çok severim. Şöyle. Bakayım. Ay bilemedim. Bekleyin arkadaşlar, ben seçeyim. Bir de galiba resmini yaparım. Her neyse arkadaşlar. Ben şekerci kahveyi da yapmak isterdim de bilemiyorum yani. Bakayım. Hemen <laughs> küçük perimin iş yapacağım. Evet ama küçük yapacağım. Bazılarını da olabilir, anlarlar. Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Şöyle yapıyorsunuz. Mesela ben gözlerini pek fazla yapamadığım için böyle yapıyorum.
Benim hiç benim minişim yok arkadaşlar. Bazılarında da yoktur belki. Gösterdim. Gibi şu çizdim. Aslında ben şu şekerci kahveyi çizdim. Bunu çizdim zaten burada. Ben bunu çizecektim aslında. Sonra da bunu çizmeye karar verdim. Her neyse, pembe olmadığı için arkadaşlar ben moru çizmeye karar verdim. Pembem burada yok çünkü. Ya da ben kuru boyalarımla mı yapsam? Evet, bunun kuru boyalarımla yapmak zorundayım. Onları da istiyorum. Evet, şöyle. Ben çizebilirsem tabii. Bir dakika. Ben onu öyle durdurmak istiyorum aslında. Durduramıyorum. Şöyle durdurmak istiyorum. Çok istiyorum. Tamam. Şöyle o zaman. Ben şöyle çizeyim bari. Boş verin arkadaşlar. Evet. Şimdi çok sert. Bunu da çok hafif. Uy, düştü kendisi. Kendi kendine. Gözleri hangi renk? Siyah. Siyahım yok orada. Evet, siyahım yok. Neredesin? 8 dakikam oldu. Zor yüklenir bu. He, tercihimi yapıyorum. Evet. Çok zor oluyor ama. Biraz da oluyor.
Evet. Çok güzel oldu. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar. İnanılmaz derecesinde inanılmaz oldu. Evet, bir de çok tatlı ya. Evet, başka bir tane seçelim. Arkadaşlar ben öbürkülerini açıyorum bir de. O yüzden olabilir çok. Oo, bunlar normalmiş. Böyle kesem çiçeğim. Heh. Buldum. Bir tane bakayım. Bakayım. Hangi resmi çizeceğim? Karar veremedim ama. Of. Of. Bir dakika. Arkadaşlar buldum. Anlarsınız. Ben yarın galiba bu minişi alacağım.
Şevket.
Arkadaşlar ben bu kadar istiyorum. Zaten videom 10 dakika olmuş. Çok olur. Yani görüşürüz demek istiyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve istek videolarınız varsa yazmayı unutmayınız. Arkadan ses geldiği için de özür dilerim. Bye.